Koronavirüs salgınının altı yüzüncü günü geride kalırken bilanço giderek ağırlaşıyor. Geçtiğimiz Ekim ayı en çok vaka ve ölüm oranının olduğu aylardan birisi oldu. sol T V vatandaşlara önlemleri yeterli buluyor musunuz? Tehlike sizce geçti mi diye sordu.
Hiçbir şekilde önlem almıyorlar. Sadece e, metrolarda, Marmaray'larda falan takıyorlar. Sanmıyorum yani bu kolay kolay geçecek gibi değil. Hiç zannetmiyorum. İnşallah geçer de ama zor gibi.
Önlemler yeterli. Bundan daha fazla e, önlem e, e, vatandaşı sıkar. Uymayan insan çok. Şimdi ben Altunizade'den geliyorum metrobüsle. Metrobüsün içinde elli kişi varsa en az on beş kişi maskesi ya yok ya burnunun altına indirmiş. E, bu e, yani bunu taktığın zaman burnu da ağzı da kapatmak lazım. Yani virüs ağızdan giriyor, burundan girmiyor diye bir şey yok. Her yerden girebiliyor. Uymuyorlar yani e, e, işi ciddiye alan yok. Ölümle dalga geçiyor insanlar. Yani eline çırayı yakmış, sokağa çıkmış, ölüm arıyor. Yani bu böyle olmaz. Uyarlarsa geçer yani.
Önlemler yeterli hakkında bir ya bilmiyorum ama hani artık şey yapmıyoruz, ciddiye de almıyoruz ya. Okul olarak ben üniversite öğrencisiyim. Hani şey olmuyor artık, ne bileyim. Artık alışkanlık haline geldi. Nasıl eskiden grip bir salgınsa sonradan standart şey haline geldiyse aynı korona da öyle oldu. Yani buna alışacağız zaten. Bilmiyorum, böyle devam eder herhalde.
Kesinlikle geçtiğini düşünmüyorum. Bunun sebebi zaten yani geçen sene ölü sayıları, yani ölüm sayıları otuzlardayken kırklardayken her yer kapalıydı ve daha çok hani önlem alınıyordu. Şimdi artık neredeyse alışılmış bir pozisyona geldik. Ne yazık ki yani ölü sayıları iki yüz elli üç yüzleri bulmaya başladı. Ama herkes gördüğünüz gibi iç içe, özellikle dolmuşlar, toplu taşımalar çok kalabalık bir halde. Yani bunlara da bir önlem alınmıyor. Ne yazık ki yani çok tehlike devam ediyor düşünüyorum öyle.
Çoğu vatandaşımız hani şey aşı olmak karşıtı. Ben aşılarımın üçünü de oldum. Bence olmaları gerekiyor. Maske de kullanmayanlarımız var. Yeterli değil.
Maske kullanacaksın. Maske, maske, maske. Bak.
İnsanlar tedbirini almalı. Çoğu insanlar tedbirini almıyor. Uymuyorlar kanunlara. Doktorlar dinlemiyorlar. Öyle de geçeceğini de zannetmiyorum. Ama aşılarımız olmamız lazım. Ben üç tane aşımı oldum. <laughs>
Bence Sinovac aşı değildi. Bana göre değildi. Ama BioNTech çok dünyada da kullanıldığına göre e, başarılı bir aşı. E, şeyi söyleyeyim. Çok güzel bir soru sordun. Acaba sen inanıyor musun bizim e, bu vakaları böyle gidersek düşürebileceğimize? Ya da bunu dinleyen arkadaşlar inanabiliyorlar mı? Soru bu. Ben hiç tahmin etmiyorum. İnşallah değişik bir varyant gelmez. Daha çabuk yayılan ve öldürücü olan. Bunun dışında ben böyle yaşayacağımıza inanıyorum. Ne diyorlar? Kitle bağışıklığı. Olacağına da inanmıyorum. Hiçbir virüse karşı kitle bağışıklığı oluşmamış bugüne kadar. Burada da olmayacaktır muhtemelen.
Tehlike geçmedi tabii ki. Yani tehlike bu şekilde durursak olmaz. Bu şekilde olursak belki bir anlamda kendimizi korumuş oluruz. Temizlik ve hijyene dikkat etmemiz lazım. Biraz da mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor sanki. Bize böyle öğretildi şu altı yüz günde.
Daha önceden ne vardı onu bilmiyorum ama bugün böyle. Aşılar olması gerektiğine inanıyorum.
Benim çok farklı düşüncelerim var bu koronavirüs hakkında. Çünkü e, Sağlık Bakanlığı'nın bize temin ettiği e, bilgilere güvenmek istiyoruz ama güvenemiyoruz. Çünkü etrafımızdan olsun, koronavirüs geçirip yatmış hastalar olsun birçok şey duyuyoruz. Emin değiliz. Öyle söyleyeyim size.
Nasıl yani?
Yani e, verilen bilgilerin bir kere sağlıklı olması lazım. Vatandaşın buna inanması lazım. Sağlık Bakanlığı'nın e, bize bir güven vermesi lazım ama biz güvenemiyoruz şu an Sağlık Bakanımıza.
Tehlike tabii ki geçmedi, devam ediyor ama önlemler de olması gerektiği gibi devam ediyor. Çok fazla önlemleri arttırdığımız zaman insanlar bunalıma giriyor. Ee, bunun da ters tepkisi oluyor hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak. Bence devletimiz doğrusunu yapıyor yani önlemler. Yani onu uzmanların görüşlerine bakarak söyleyebilirim. Biz tabii doktor olmadığımız için engellenmesi gerektiğini söylüyor. Bir başka uzman da çıkıyor diyor ki hiçbir salgını aşı bitirememiştir diyor. O da söyleniyor. Yani aslında biz sadece izleyip sonucu bekliyoruz.
Valla bu ülkede sağlıklı bir değerlendirme yapabilmek için bu verilerin gerçekliğinin sorgulanması lazım. Şimdi siz bir takım rakamlar veriyorsunuz. Bilim kurulu çalışıyor. Ama ülkemizin en büyük sorunu veri analizi. Bunları bilmeden yorum yapmanın bence yanlış olduğunu düşünüyorum. Doğru veya yanlış, tehlikenin geçip geçmediği konuları ancak bu verilerin sağlıklı alınıp alınmalarıyla ilgili bir konu olduğunu düşünüyorum.
Tehlike henüz geçmedi tabii ki. Çünkü nedeni de zaten daha on üç bin kişi varken, yani daha yüksekken bizim yasakları kaldırmamızdan kaynaklı yani. Yani o yüzden önlem almadıkları için durum bu. Hep beraber çekiyoruz ve yeterince tabii ki önlem alınmadı. Şu anda da her yerin kapanması lazım. Ama artık ülkede para kalmadığı için biz de bu durumdayız. Yani zor. Biz daha bir iki bin yirmi üçe kadar böyle devam ederiz yani. Ve aşılanmayan insan sayısı da hala çok fazla.
Sol T V Eminönü Mısır Çarşısı'nda vatandaşlara meclisteki siyasi partilere ve milletvekillerine güveniyor musunuz diye sordu.
Ülkenin gelmiş olduğu e, durum itibariyle güvenilecek herhangi bir e, husus göremiyorum. Hem ekonomik yönden, hem iç siyaset yönünden, hem dış siyaset yönünden ülkemiz çok iyi yerlerde değil. O yüzden siyasilere beceriksizler yani. Olay bu.
Bir kısmına, hepsine değil. Halimiz ortada, belli yani durumumuz. Şu anki durumumuz belli. Ne vaziyette olduğumuz. Emekliyiz, aldığımız parayla geçinemiyoruz. Çok zor durumdayız.
Peki sizce siyasetçi nasıl olmalı?
Dürüst olmalı, vicdanlı olmalı, ahlaklı ve bilgili. Halktan yana olmalı. Onlar bizi temsil etmiyorlar. Kendi çıkarlarını, menfaatlerini gözetiyorlar. Bu da haksızlık ve bizim paramızla orada maaş alıyorlar, geçiniyorlar. İyi bir şekilde yaşıyorlar. Bizden çok çok iyi ama bizim paramızla. Başka ne söylenir?
Hayır, güvenmiyorum.
Neden?
Şu anda başkan, genel başkanlar tarafından seçildiği için, halk tarafından seçilmediği için. Yani çünkü genel başkanın göstermiş olduğu kişi mutlaka milletvekili oluyor. Ne oluyor? O zaman başka, genel başkana tabi olmuş oluyor. Yani kendi başına hareket edemiyor yani.
Sizce siyasetçi nasıl olmalı?
Siyasetçi dürüst olmalı. Bir ikincisi açık şeffaf olmalı. Yani en azından şu anki Sayın Cumhurbaşkanımız gibi malı götürmemeli yani.
Yapmış oldukları yanlış politikadan dolayı yani inandırıcılığını kaybettiler artık. Hiçbir şekilde güvenmiyorum.
Sizce siyasetçi nasıl olmalı?
Ya siyasetçi ilk önce dürüst olması gerekir. İnsanlara bir güven aşılaması gerekir. Ama ne yazık ki bunların hiçbirini de göremiyoruz. altı yüz ellisinin hepsini atın çöpe gitsin. Başka bir şey demiyorum yani.
Hayır, hiçbirine güvenmiyorum. Birbirini yiyip duruyorlar.
Neden güvenmiyorsunuz?
Güvenmiyorum çünkü kendi çıkarlarından başka hiç düşündükleri bir şey yok yani. Kesinlikle siyasi kavgalar, rant, kendi organize olmuş bir gruplar var. O onunla onunla yani hiçbirine güvenmiyorum. Teşekkür ederim.
Yani AK Parti'ye güveniyoruz sonuç itibariyle. Ee, ülke hizmetleri çok fazla görüyorsunuz. Bariz ortada. AK Parti'ye güveniyoruz yani her şekilde.
Sizce bir siyasetçi nasıl olmalı?
Yani dürüst olmalı her şekilde. Ülkesine, milletine hizmet eden birisi olmalı.
Meclisteki siyasi ve milletvekillere şimdi güvencim pek kalmamış. Niye kalmadığı için pek şeyli değil. Mesela milletvekili, sen milletvekili seçiyorsun, milletin vekilini yapacak. Orada bir milletin herhangi bir derdi, herhangi bir şey, sıkıntısı varsa gelip milletin içinde milletin derdini sorması lazım, değil mi? Maalesef kalmamıştır. Pek güven, güvenimiz olmaz. Bunlar hep için, hep şey için, menfaat için çalışıyorlar. Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Vallahi ister güven ister güvenme, onları biz getirdik oraya. Güvenmek mecburiyetindeyiz. Dürüst olanı, namuslu olanı Allah yardımcısı olsun. Vatanını, milletini satanını da Allah kahretsin.
Hepsine güvenmiyorum. Güvendiklerimiz var tabii.
Kime güveniyorsunuz?
AK Parti milletvekillerine güveniyorum.
Neden?
Neden? Bildiğim için yani. Yılların bir, bende de bir tecrübesi olduğu için ondan yani öbürlerine ben hayatta güvenmiyorum. Valla siyasetçi dürüst bir insan olmalı. Vatanını seven, milletini seven siyasetçi olmalı. Yoksa öyle ben milletvekili oldum, vatan haini olmayacak yani, tamam mı? Vatanını sevecek, milletini sevecek bir siyasetçi. Benim bildiğim budur yani.
Evet, güveniyorum.
Neden?
Yaptıkları işi görüyorum. Ya vatanına milletine dürüst olmalı ve dürüst olduklarını düşünüyorum.
Güvenmiyorum.
Neden?
Halk için çalıştıklarına inanmıyorum.
Peki sizce siyasetçi nasıl olmalı?
Dürüst olmalı, çalmamalı, çırpmamalı. Halkını düşünmeli.
Halkına verdiği sözü yerine getirmeli. Eğer bir siyasetçi halkın içine çıkıp da oy istiyorsa kendi iradesiyle mecliste kendi iradesine göre düşüncelerini belirtmeli. Birileri için uyuyup gözü kapatıp da evet kabul ediyorum veya evet etmiyorum diye olmamalı yani. Ben izliyorum yani devamlı sizin gerçekten çok yararlı programlar yapıyorsunuz.
sol T V İstanbul Üsküdar Çiçekçi Pazarı'nda vatandaşlara TÜİK'in enflasyon rakamlarını sordu. TÜİK enflasyonu yüzde on dokuz virgül seksen dokuz olarak açıklamıştı. sol T V vatandaşlara ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Evet, çok pahalı. Allah yardımcımız olsun. Hep
Ne aldınız? Ne kadar tuttu?
yüz liraya falan tuttu aşağı yukarı. Vallahi üzüm aldım. üç kilo, üç kilo siyah üzüm, üç kilo sarı üzüm. Domates aldım üç kilo. Salatalık aldık üç kilo. Allah yardım etsin herkese.
Enflasyon çok kötü durumda. Yani pazarda e, Allah yardımcıları olsun kalabalık aileler için. Biz üç kişiyiz. Düşünün e, elli lira harcadığım, e, masraf yaptığım pazarda şu an yüz elli lira harcıyorum. Ve çok az az alarak. Yani her şeyin pahalı olduğu gibi bu tabii ki pazara ve tüketiciye de yansıyor.
Yüzde yirmi değil de o yüzde kırk filandır gördüğüm kadarıyla. Pazar fiyatlarına bakınca yüzde kırk gibi yani.
Vallahi pazar gerçekten çok e, inanılmaz pahalı. Yani ben enflasyonun gayet de yüksek olduğuna da inanıyorum. Yani e, pazar fiyatlarında e, geçen haftaya göre mesela yine böyle bir küçük bir artış yine olmuş. Malum tabii ki e, daha fazla beklentimiz enflasyon konusunda böyle.
Endireceğiz falan diyorlar ama hiçbir şey göremiyoruz indirimde. Bir şey yok, fiyatlar bayağı pahalı. Ne diyecek bir şey yok başka, ne diyelim ki?
Aldı gidiyor başını, ne olacak ki? Aylıklar yetmiyor, emekli aylıkları.
Pahalı pahalı vallahi çok pahalı. Her şey pahalı. Pahalı ama ne yapacağım?
Kötü düşünüyorum. Herkes sürünüyor. Açlıktan millet çoluğuna çocuğuna ekmek götüremiyor. Meyve götüremiyor. Baştan aşağı gezdim. Ben gazeteciyim. Milliyet gazetecisiyim. E, emekliyim, yurt içi yurt dışı. Felaket bir şey. İnanın yavrum, bin pişmanım döndüğüme Almanya'da. O kadar hakları güzel yurt dışının. Bu nedir, bir rezalettir bu. Bu bu kadar pahalılık. Gençsiniz, mahvoluyorsunuz. Yazık günah değil mi? Benim çocuklarım da var. Açlıktan millet sürünüyor. Do- bak yakmıyorlar doğalgazı. Millet yakmıyor doğalgazı. Bulaşık makinesini açamıyoruz. Elektrikten, sudan, dünya para. Emekliyiz, üç kuruş para alıyoruz. Felaket bir şey yavrum. Allah yardımcımız olsun. Baştaki beyler düşünsün biraz bizleri.
Kendileri bir alışveriş yapmış mı acaba hayatında? Gelsin de pazarın halini görsün. Millet öğleden sonra bekliyor pazardan alışveriş yapsın diye. Tezgah altlarından mal alıyorlar. Ben emekli bir insanım. Ay sonunu getiremiyorum. Daha da enflasyon yok diyorlar. Arttığı kadar arttı. Yapacak bir şey yok.
Hayat pahalılığı şu anda bütün dünyada böyle bir sıkıntı var. Pandemi döneminden başladığından itibaren dünyada dengeler, düzenler, her şeyler değişmeye başladı. Yani artan enerji toparlanma başlarken artan enerji fiyatları haliyle çarşıya, pazara da yansıyor. Çünkü taşımada navlun enerji fiyatı yüksek olunca taşıma da yüksek oluyor.
Haliyle bu da yansıyor. Yalnız bunda farklı bir şeyler daha var. Sermaye grupları tekelleşiyorlar. Üreticiden tüketiciye gelene kadar ortada birileri malı götürüyor. Normalde para üreten doğru dürüst kazanamıyor. Üreten ucuzuna denk getiriyor. Biz pahalı yiyoruz ama aradaki malı kim götürüyor? Devlet bir yerlere ceza yazıyor, görüyoruz.
Enflasyon aldı başını gidiyor kardeşim. Tamam mı? Bunu engelleyecek kimse de yok. Ben doğramacıyım. Tamam mı? Şöyle on dokuz lira yılbaşında metresini aldım plastik doğramadan. Bugün elli beş liraya alıyorum. Sen gerisini düşün işte. Ne yaparsan yap. Camı yüz seksen beş doksan veya yüz yirmi arası olarak şu anda iki yüz seksen lira metrekaresi ısı, ısı camın. Herkesin derdi ayrı.
Pazar çok pahalı, alınacak bir şey alınmıyor ki. Çok pahalı her şey.
Ben hangisini doğru görmüşüm ki bunu doğru göreyim? Hepsi yalan, palavra. Buna inanmayın.
Vallahi kötü yani, bir şey diyemiyorum. Çok pahalı. Çok pahalı, evet. Enflasyon bayağı var yani. Ne yapalım, yaşamak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Çok pahalıdır. Keşke hayat da böyle güzel olsaydı. Kira pahalı, hayat pahalı ama maaş ucuz.
Enflasyon fiyatları çok yüksek. Yani geçim zor. O yüzden herkesin alım gücü daha da aşağı aşağı indi yani.